Daha önceki taktiğimizde LGS sorularında Fen Bilimleri bölümünde doğru seçeneklerin A, B, C, D seçeneklerine nasıl dağıldığını incelemiştik. Şimdiki taktiğimizde de bazı işte öncüllerde ya da seçeneklerde bazı kelimeler var. Bu kelimeler bize o öncülün ya da o seçeneğin doğru ya da yanlış olabileceği ile alakalı bize bazı ipuçlar veriyor. Onunla alakalı bir taktiğimiz var. Mesela bir öncül içerisinde bazen, çoğunlukla, genellikle, sıklıkla, zaman zaman gibi ifadeler geçiyorsa ya da bu ifadelerle eş anlamlı ifadeler geçiyorsa o cümle, o öncül doğrudur diyebiliriz ya da doğru olma ihtimali yüksektir diyebiliriz. Bununla alakalı MEB'in yayınlamış olduğu bir sorumuz var. 8. sınıf iklim ve hava olaylarıyla alakalı bir soru. Evet, görselde alçak ve yüksek basınç alanlarındaki hava hareketleri gösterilmiştir. Yani buradaki amaç soruyu çözmek değil, örnek vermek. Ali öğretmen yalnızca bu görseli kullanarak aşağıda verilen bilgilerden hangisini öğrencilerine anlatmış olamaz diye sormuş. Yani yanlışı sormuş bize. A seçeneğinde alçak basınçta hava genellikle. Evet, aradığım kelimelerden bir tanesi burada geçiyor. Ve genellikle ifadesi geçiyorsa bu seçeneğin doğru olma ihtimali yüksektir derim. Genellikle kapalı ve bulutludur. Yağış görülebilir. Ama bana soruda olamazı sorduğu için doğru cevabım bu olmayacak. Yani doğru cevap diğer seçeneklerden biri olacak. Evet, diğeri yine öncül içerisinde ya da seçenekler içerisinde hiçbir zaman, asla, daima, hiçbiri, her zaman, tümü, sadece gibi ifadeler ya da bu ifadelerle eş anlamlı ifadeler geçiyorsa o öncül, o seçenek yanlıştır ya da yanlış olma ihtimali yüksektir diyebiliriz. Yine bunun güzel bir örneği yine MEB'in yayınlamış olduğu sorulardan bir tanesi. Evet, 3 kişinin belirli aylarda mevsimlere göre yaptığı alışveriş listesi verilmiştir denmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor bize. Burada yanlışı soruyor ve evet, yanlış olma ihtimali yüksektir demiştim. Yani aradığım kelime burada geçiyorsa o öncülün yanlış olma ihtimali yüksektir diyebilirim.
Evet, A seçeneğine bakalım. Birinci kişinin yaşadığı ülkede 21 Aralık tarihinde en uzun gündüz yaşanır. Birinci kişi Temmuz ayında mont giyiyor. O zaman güney yarımkürededir. 21 Aralık tarihinde de yazı yaşayacaktır. Evet, en uzun gündüzü yaşayabilir, söylenebilir. İkinci kişi birinci kişiye göre 21 Haziran'da birim yüzeye daha fazla enerji düşen yerde yaşar. İkinci kişiye bakalım. Temmuz ayında tişört giymiş. Haziran ve Temmuz aylarında yazı yaşayacak. O yüzden birinci kişiye göre daha fazla sıcak olacak. B'ye de doğru diyebilirim. Daha hala aradığım kelimeye ulaşamadım bu arada. O yüzden okuyorum. Üçüncü kişinin yaşadığı ülkede birim yüzeye düşen güneş ışığı miktarı her zaman, evet aradım kelimeyi buldum. Her zaman diğerlerinden fazladır demiş. Yani muhtemelen bu yanlış olacak. Üçüncü kişiye bakıyorum. Tişört, tişört, tişört giymiş. Demek ki bu ekvatorda yaşayan bir kişi. Evet, ekvatorda yaşayan bir kişi mesela 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'dekilere göre ya da 21 Haziran tarihinde Kuzey Yarımküre'dekilere göre daha sıcaktır diyemem. O yüzden bu seçenek yanlış olacak. Dolayısıyla bunu söyleyemeyeceğim. Cevabım o yüzden C seçeneği olacak. Evet, taktiğimiz böyle. Yani kesinlikle demiyorum. Yanlış olma ihtimali yüksektir diyoruz. Eğer yorum sorularında arada kalmışsak ve arada kaldığımız seçeneklerin arasında bu şekilde kelimeler varsa ne yapıyoruz? Bu kelimelerin geçtiği seçenekten yana şansımızı kullanacağız. Yani doğruyu soruyorsa bazen, çoğunlukla, genellikle, sıklıkla, zaman zaman gibi kelimeleri arayacağız. Yanlışı soruyorsa hiçbir zaman, asla, daima, hiçbiri, her zaman, tümü, sadece gibi kelimeleri arayacağız. Evet, taktiğimiz bu kadardı.